Evet arkadaşlar, tekrardan biz Yabeleş yoluna gidiyoruz. Meral'e dedim gelir misin annem, gidelim. Gelirim dedi. Bu lastiği gene eziyorum. Buradan lastik lastiklikten çıktı. Bir tane yeni lastik alacağız bu gidişle biz. Ya da kov-, kovayla, nasıl konuşuyorum ya, kovayla dolduracağız. Bilmiyorum artık. Kapatalım da çık. Bunlar daha iyi değil mi anneciğim?
Hı.
Domatesler pırıl pırıl.
Öyledir.
Bunlar da salçalık olanlar. Tenceremin de tuzunu, şekerini getireyim. Hı. Evet, bu ikinci tenceremiz. Birincisinden buradan böyle on sekiz tane çıktı. Burada da on tane var. Ama sanırsam kazandan on dört tane çıkacak. Gerçi on dört değil on üç de çıkabilir. Çünkü birkaç tanesi yuvarlak, daha geniş kavanoz. Evet, ışıl ışıl kavanozlarım, kapaklarım da burada hazır. Yaptığım domatesleri de birinci fasıl burada. on iki tane var. Ondan sonra <laughs> çıkardım hepsini. Burada da on beş tane var. Bu gece de on sekiz tane çıktı. Bunlar Nazlı'nın. Diğer on taneyi de kaynanama vereceğim. Bir iki tane de belki bana kalır. Duruma göre. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi kızımı otobüs durağına getirdim. Okulun otobüs durağına. Bugünlük başka bir üniversitenin otobüsüyle geçecek. Oradan da kendi otobüsüne binecek. Magosa'ya gidiyor kendisi. Ee, ilk günleri olduğu için gidip geleceğim anne dedi. Bir hafta kalmayacağım. Zaten çarşamba da bizim biliyorsunuz resmi tatilimiz Mevlid Kandili. O yüzden ben de Güzelyurt'a gitmek zorundayım. Gidip gelecek dedi. Güzelyurt'a gidip egzoz emisyon yaptırıp ondan sonra araba, arabamın muayenesini çıkartacağım. üç yılda bir, iki buçuk üç yılda bir çıkarılan bir muayenedir bu. Trafiğe çıkmak için zorunlu bir şeydir bu. Eğer bu yoksa aracınızın trafiğe çıkması yasaktır. Tabii bu da Kıbrıs'taki, Kıbrıs'ta olmayanların bilmesi gereken bir şey bizim için. Türkiye'de de var bu, muayenesiz araba yola çıkar mı ya? Tek bizde değil yani. Neyse. Bugün Güzelyurt'a gideceğim. Kız kardeşimin salçalar, salça değil onlar, konservelerini bırakacağım. Bu arada dün akşam da konserve yaptım. Ee, onlardan on tane, on iki tane de kayınvalideme bırakacağım. Moliyalar için ideal, çok güzel oldu bir de dünküler. Ee, onları da götürüp yerleştireceğim. Gördüğünüz zaman şaşıracak ve sevinecektir eminim. Çünkü domates bu devirde bulmak, hazır domatesi bulmak daha güzel olur. Evet. Küsmüş bize. Ama benim kameram niye böyle?
Dün akşamdan beri yorulmadık sanki. on sekiz önce, on altı sonra iki, iki kazan konserve yaptık. on sekiz kavanoz. Sonra da on altı kavanoz. Ondan sonra daha öncekilerle aldım altmış kavanozu. Güzelyurt'a gittim. kırk sekiz taneyi kız kardeşime bıraktım. on iki taneyi kayınvalideme bıraktım. Yolda giderken ya beleşe uğradım. Domates aldım. Onları doğradık. Yaklaşık on dört tane de onlardan çıktı. Şimdi gece yürüyüşü yapıyoruz. Yorulmadık. Evet, sen yoruldun mu?
Yok, ben yok.
<laughs> Ha, tabii sen yorulmuşsun. Karanlık ama hava çok güzel. Tam yürüyüşlük hava. Seyir sefer çıkmıştı. Muayene yaptırmam gerekiyordu. Sabah da bahsettim. Arabanın muayenesini yaptırdım. Egzoz emisyon yüz elli. Araç muayene <laughs> muayene muayene beş yüz otuz. Tam son günüydü. Yarına kalsak yedi yüz seksen falandı. Biz ucu ucuna atlatmış olduk. Ümit yürümeyecek miyiz dedi. Yürürüz dedim. Nereye yürüyelim dedim. Sevgiye dedi. Dedim dur. Anamı da zengin edelim. Kadın <laughs> cebinde kalmasa da en azından hesabına yatıyor. Neyse. Karanlığa geldik ya. Ay daha yarıya geçti. Evet birazcık döndük, gezdik. Devam.